Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta olan Elytra ile nasıl uçulur ona göstereceğim. O zaman videomuza başlayalım. İlk olarak eşya alma yerine tıklıyoruz. Ondan sonra kask ve kılıcın olduğu bölüme girip altlarda olan kanada benzeyen Elytra'yı gövdemize takıyoruz. E tabi bu Elytra kendi kendine uçamıyor. Ona da bir yardımcı kaynak lazım. Ve Minecraft'ta, Minecraft'ın yapımcısı roket olarak tasarlamış bunu. Su kovası, yatak ve meşalenin olduğu bölüme girip aşağı iniyoruz. Ve oradan havai fişeklerimizi alıyoruz. Roket. Heh, ikisi de olabilir. Ama dikkat edin. Mesela bunu alırsam ya da bunu alırsam hiç fark etmez. Birinci bölüm, birinci havai fişek dışındakileri alırsam gerçekten hayatta kalmada insanın canı inanılmaz azalır. Bunun sebebini bilmiyorum. Fakat sanırım renklerinden ötürü. Ben size daha bir daha iyi bir örneklendirme yapabilmek için blok kullanacağım. Blok olarak e, bunu alayım. Tamamdır. Şimdi de hayatta kalmaya geçip size Elytra'nın nasıl kullanılacağını gösteriyorum. Hemen hayatta kalmaya hızlıca geçiyoruz. Şimdi Elytra hemen arkamızda gördüğünüz üzere. Elimizde de havai fişek. Bloğu yapıyoruz. Bloğu alıyoruz elimize. Şu şekilde koydum. Koydum. Ve buraya da koydum. Şu şekilde atladım. Atladım. Tamamdır. Şimdi de uçabilmek için yapmamız gereken tek şey roketi elimize alıyoruz. Şu şekilde yapıp uçuyoruz. <laughs> Fakat gerçekten yere hızlı ve dik bir düşüş yaptığımız için karakterimiz öldü. <laughs> Size tekrardan göstermek istiyorum. Çok acı vericiydi. Ama şu anda hayatta kalmadayız. Hemen yaratıcıya geçip eşyaları tekrardan almam lazım. Ve gördüğünüz üzere arkadan slime bana doğru ilerliyor. Şimdi eşyalarımızı tekrar alıyoruz. Ve kaçıranlar için tekrar gösteriyorum. Kask ve kılıcın olduğu bölüme giriyoruz. Altlara doğru ilerlememize gerek yok zaten. Minik bir bölüm burası. Hemen kanada benzeyen o yeri, o şeyi alıyoruz. Adı da Elytra. Söylediğim gibi. Sonra da tabii buna bir yardımcı kaynak lazım. Onu da hemen alıyoruz. Hemen altındaki bölüme girip Havai fişek biri alıyoruz. üç tane alıyorum. Şimdi bloksuz göstereceğim. Tekrardan hayatta kalmaya geçiş yapıyorum. Şimdi arkamızda Elytra, elimizde roket. Hadi o zaman uçalım. Bu videoyu çekmeyi o kadar çok seviyorum ki. Dik bir iniş gerçekleştirmek istemiyorum fakat gerçekleştirdim. Yani tabii ben üçüncü kişi kamerasıyla oynadığım için böyle oluyor. Siz büyük ihtimalle birçoğunuz içten oynuyorsunuzdur. Ve gerçekten içten oynamak çok kolay. Hemen ben içten oynamayı da göstereyim size. Birinci şahısla oynayalım. Yani normalde hepimizin oynadığı şekilde. Eşyalarımı alacağım. Canım eşyalarım. Hemen Elytramı arkama takıyorum. Blok koymayacağım. Direkt olarak uçuşa geçeceğim. Elime aldım havai fişeğimi. İki kere bastım ve uçuyoruz. Şu yandaki görselde de gördüğünüz gibi uçuyoruz. Kuş gibi süzülüyoruz resmen. Genelde insanlar bu şekilde oynamayı tercih ediyor ve ben de bu şekilde oynamayı tercih ediyorum. Fakat size daha iyi bir görüntü sunabilmek için üçüncü kişi şeklinde oynadım. Ama genellikle böyle oynadığı için yani bu şekilde uçuyorsunuz. Ve niçin kullanılacağını da anlatayım. Mesela e, kurtlar var. Yanlışlıkla bir kurda vurdunuz. Hemen o sırada oradan kaçmanız gerekiyor. Fakat e, hızlıca geliyorlar ve bir sürü kişiler. Biliyorsunuz kurtların bir tanesine vurduğunuzda tüm sürü sizi kovalamaya çalışıyor. Hemen e, Elytra sizde ve yaratıcıya geçmek için zamanınız da yoksa hemen roketi elinize alıyorsunuz. İki kere zıplama tuşuna basıp Elytra ile kendinizi havada bulmuş oluyorsunuz. Videomuzu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Ve eğer bir eleştiriniz, bir eksiklik de varsa yorumlarda bunu yazın ki bir dahaki videoda daha iyi bir e, performans gösterebilelim size. İyi günler.